Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmasında araba ödülünü kazanan ifşa edildi. Acun Ilıcalı milyon liralık aracın anahtarını teslim etti. O ismin şampiyon olsa bile. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da yeni dönem başladı. Bireysel oyunların hız kazanacağı Survivor yarışmasında Acun Ilıcalı araba oyununun oynanacağını açıklamıştı. Kazanan yarışmacının milyon liralık aracın anahtarını teslim alacağı ortaya çıkarken, sosyal medya bu ifşayla çalkalanmaya başladı. Çıkan ifşalarla birlikte o ismin şampiyon bile olmasına gerek kalmadığı ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam yayınlanmıştı. Mavi takım ve kırmızı takım arasındaki mücadelenin kazananı mavi takım olunca, kırmızı takım oyuncusu olan Hikmet Tuğsuz potaya giden isim olmuştu. Ogeday Girişken ise doğrudan potaya çıkmıştı. Aralarından elenen isimse Avatar Atakan olmuştu. Vedasıyla herkesi şok içerisinde bırakan Avatar Atakan'dan sonra araba oyununun oynanacağını açıklamıştı. Peki, çıkan ifşalarla birlikte araba ödülünü kazanan isim kim oldu? Kısa bir süre önce arsa oyunları oynanmış, kazanan isimler Evrim ve Adem olarak açıklanmıştı. Arkadaşlarına ve ailelerine yöneltilen sorularla birlikte en çok doğruyu bilen Evrim ve Adem, Acun Medya tarafından arsayla ödüllendirilmişti. Peki, araba ödülünü kazanan takım hangi yarışmacı oldu? Sosyal medyada yayılan ifşalara göre Acun Medya, Kia Sportage'nin iki bin yirmi iki modelini kazanan yarışmacıya hediye edecek bir milyon lirayı aşkın bu aracın anahtarını Acun Ilıcalı'dan alacak isimse iddialara göre Batuhan Karacakaya olacak. Sıfır aracın sahibi olacak olan Batuhan Karacakaya, çıkan ifşalarla birlikte hayranlarını şok içerisinde bıraktı. İfşaların doğruluk payı tartışılırken, Acun Medya'nın çıkacak olan ifşaların önüne geçmek için bin bir çabayla uğraş verdikleri biliniyor. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu durum sonrasında gözler Acun Medya'ya çevrildi. bir milyon üç yüz bin lirayı aşan bir fiyata sahip olduğu öğrenilen araç hakkında henüz net bir açıklama yok. Sizce bu akşam araba ödülünü kazanan takım kim olacak? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.